Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzu sizlerle beraber yazılıya çalışacağız. Hadi hemen sorularımıza başlayalım. Burada diyor ki aşağıda verilen harflerin yerine yazılması gereken sayıları bulalım diyor. Şimdi neler yapacağız bakın. Burada diyor, demiş ki aslında bize iki üzeri a eşittir altmış dört vererek ikinin hangi kuvveti altmış dörttür bunu bulacağız. Şöyle bulabilirsin. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Kaç adet çarptım? altı adet. O halde A sayısı altı olacak. Bir alttakine bakalım. Buradan beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş ve beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş oldu. Kaç adet çarptım? üç adet deyip bu B'yi üç olarak bulacağız. yedinin üçüncü kuvveti bakalım hadi. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz kere yedi acaba ne olacak? Çarpabiliriz şu şekilde. yedi kere dokuz altmış üçün üçü elde var altı. yedi kere dört yirmi sekiz, altı da burada var. yirmi sekiz altı eklersek otuz dört. Yani buradan üç yüz kırk üç bulduk. Gelelim diğerine. Acaba on ikinin hangi kuvveti yüz kırk dörttür? on iki ile on ikiyi çarpalım. iki kere iki dört, iki kere bir iki. Buradan da on iki geldi. Topladık. yüz kırk dört oldu. Hemen bulduk bakın iki. Eğer karesini ve küpünü bilseydik hem bunu hem bunu hem bunu tık tık yazardık. Yani o halde karesini ve küpünü bilmek çok önemli arkadaşlar. Bunları mutlaka öğrenin. Mesela yüz altmış dokuz neyin karesidir? Düşünelim. Şimdi bunun için eğer bilmiyorsak çok düşünmem lazım. Mesela iki kere iki değil, üç kere üç değil, dört kere dört on altı değil, beş kere beş yirmi beş değil, değil mi? Çık daha dokuz kere dokuz seksen bir, hayır olmadı, on bir kere on bir olmadı vesaire gibi düşünürüz. Ama bilirsek ki on üç kere on üç yüz altmış dokuz yapar. Hemen bunu yazarız. O yüzden sayıların karesini ve küpünü mutlaka ezberleyin. Peki nereye kadar? yirmiye kadar, tamam mı? Özellikle karesini yirmiye kadar mesela, küpünü de ona kadar bile ezberlesiniz olur. Şimdi buraya bakalım, hangi sayının küpü yirmi yedidir? O halde ne yapıyoruz? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi şeklinde bunu da yazabiliyoruz arkadaşlar. Yani karesini ve küpünü ezberlerseniz sizin için daha kolay olacaktır. Ne demiş sorular bize? Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulalım. Böyle sorular gelebilir değil mi? Bunları tek tek sorabilirler. O halde neyi bileceğiz? Üslü ifadeleri bileceğiz. Bir sayının üssü nasıl alınıyor onu. Mesela birinci soruda şunu iyi bilmeniz lazım. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Bu sayı ne olursa olsun, yani bu parantezin içerisinde ne olursa olsun sonuç ne olacaktır? bir. Herhangi bir sayının sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti neymiş? birmiş. Bunu çok iyi bileceğiz. Yani o halde burası ne oluyor? bir oluyor.
birin bütün kuvvetleri de yine birdir. Bunu çok iyi bileceğiz. O yüzden binin birin iki yüzüncü kuvveti de ne olacak? bir olacak. birden biri çıkardık. Ne geldi? sıfır geldi. Gelelim buna. İşlem önceliği bizim için çok önemli. İlk etapta üslü ifade varsa onu yapacağız. Ee, sonra parantez içini yapacağız. Sonra çarpma veya bölme yapacağız. Sonra toplama veya çıkarma yapacağız. Buradaki çarpmanın ve bölmenin üstünlüğü var. Bunları yapalım hadi. dört kere dört on altı artı dördü ikiye böldük iki. on altı iki daha ne yapar? on sekiz yapar diye bulacağız. Eğer bu şekilde çarpma ve bölme arka arkaya gelirse ilk önce hangisi ise o yapılır. Yani çarpma önce yapılır diye bir şey yok. Önde bölme varsa bölme yapacaksın. Önde çarpma varsa çarpma yapacaksın. Yani on altıyı sekize böleceksin. iki çarpı ikiden ne gelecek sonucumuz? dört gelecek. Mesela burada da yine aynı. Önde ne var? Bölme var. O halde kırk ikiyi üçe böleceğiz. Nasıl bölüyorum bakın. dördün içinde üç bir defa. Buradan bir arttı. bir ile iki ne yapar? on iki. on ikinin içinde üç kaç defa var? dört defa var diyorum. Yanında da çarpı iki var. Artı. Buradaki üslü ifadenin önceliği var. Yani iki kere iki ne diyeceğiz? dört diyeceğiz. Şimdi buradaki çarpmayı yapalım. Hadi yirmi sekiz oluyor. Sonra buradaki bölmeyi yapalım. on oluyor. Toplamlarını da otuz sekiz olarak hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. İlk önce ne dedik? Üslü ifade. O halde yirmi sekiz bölü, böyle de yazabilirim. Böyle de. dört kere dört on altı eksi üç kere üç dokuz artı iki çarpı, burada üslü olmadığı için direkt beşten biri çıkararak buraya dört yazabilirim. Şimdi parantez içlerini yapalım. Yani yirmi sekiz bölü on altıdan dokuz çıktı, yedi kaldı. Artı iki kere dört de sekiz oldu. Şimdi bölme işlemi yirmi sekiz yediye bölünürse dört olur. sekiz eklersek de sonucu on iki olarak hesaplayabiliriz. Daha ayrıntılı konu anlatımı için arkadaşlar videolarımı izleyebilirsiniz. Oynatma listesinden bunlara ulaşabiliyorsunuz biliyorsunuz. Hepsi var. Bütün konular var. Onları yazılıya kadarki kısımları mutlaka izleyin. Hadi bakalım şimdi sırada buradaki sorularımız var. Şimdi diyor ki A'nın B'nin kuvveti altmış dört ise A artı B nedir diye sormuş bize. O zaman düşünelim, hangi sayının bir kuvveti altmış dört olur? Mesela hemen sekiz kere sekiz ne? altmış dört değil mi? Yani sekizin karesi nedir? altmış dörttür. O halde A'ya buradan sekiz, B'ye buradan iki veririm ve toplamları ne olur? on olur. Başka? Başka hangi olabilir? Mesela dördün üçüncü kuvveti neden? Sayalım hadi. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört oldu. O halde A'ya buradan dört, B'ye üç verebilirim. Toplamları ne oldu? yedi oldu. Peki başka var mı? Mesela ikinin altıncı kuvvetine bakarsak değil mi? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, otuz iki ve altmış dört oluyor. O halde A'ya iki, B'ye altı. Toplamları ne oluyor? Pardon, sekiz oluyor değil mi? Bir farklı değer de buradan geldi. Ve son olarak altmış dördün birinci kuvveti de altmış dörttür. Çünkü her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. O halde A'ya altmış dört, B'ye de bir veririz ve toplamlar altmış beş olur. Yani bakın şurası sekiz, dört farklı değeri bulmuş olduk. En az dediği için de hangisini alacağız? Burada hangisi küçükse onu alacağız. Tamam, şimdi gelelim diğer sorumuza. Diyor ki beşin hangi kuvveti altı yüz yirmi beştir? Bir de üçün hangi kuvveti dokuzdur? Şimdi üç kere üç dokuz olduğuna göre B ikidir. Karesini ve küpünü bilirseniz, ezberlerseniz sizin için çok kolay olur, unutmayın. Şimdi beşlere bakalım. beş kere beş yirmi beş, karesi yirmi beşti. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş, küpü yüz yirmi beşti. O halde yüz yirmi beşi beş ile çarparsam altı yüz yirmi beş elde ediyorum. Kaç defa beş çarpmış oldum? dört defa. O halde A'yı da dört olarak buluyorum buradan. Şimdi B üzeri A, yani iki üzeri dördü soruyor. Yani ikiyi dört defa çarpacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı olarak buluyoruz sonucumuzu. Şimdi buradaki sorularımıza baktığımızda ise ne demiş? A ile B'nin çarpımı on sekiz, C ile B'nin çarpımı da yirmiymiş. Buna göre bu ifade nedir diye soruyor bize. Biz dağılma özelliği öğrenmiştik değil mi? Yani ben B'yi hem A'nın hem de C'nin üzerine ne yapıyoruz? Çarpmanın toplamı üzerinde dağılma özelliğini kullanarak şöyle yazabilirim. A çarpı B artı C çarpı B şeklinde yazabilirim. E, A ile B'nin çarpımı on sekiz verdi bize. B ile C'nin çarpımı da yirmi. O halde bunları toplarım ve otuz sekiz olarak pratik bir şekilde bulabilirim. Aynı dağılma özelliğini bunda da gösteririm. Şimdi bunda bunu çarpıyorum. otuz iki çarpı otuz beş, şey on beş pardon. Sonra tekrar otuz iki ile de daireyi çarpacağım. Yani otuz iki çarpı daire olmuş oldu. Öyle değil mi? Tabii ki bu soruda bakın daire, burada da daire var. E, bulabilir miyim daireyi? Hayır, bulamıyorum. O halde şurası yanlış olmuş. Bunu silin. Sadece üçgeni sorsun. Onu da ne olarak bulduk? otuz iki olarak bulduk. Evet, buradaki sorulara bakarsak yedi sınıflı bir okulda üç sınıfın her birinde on beş sıra, diğer sınıfların her birinde ise on sıra vardır. Bir sırada en çok üç öğrenci oturabildiğine göre bu okulda en fazla kaç kişi vardır şeklinde bir doğal sayı problemi sorulursa size ne yapacağız? Şimdi yedi sınıflı bir okulda üç sınıfın her birinde on beş sıra var. Diğer sınıfların her birinde ise on. Şimdi yedi tane sınıf varmış değil mi? Bunun üç tanesinde on beş tane sıra var. Geriye kalan dört tanesinde de on sıra var. Yani sıra sayısına bakarsanız kırk beş adet buradan, kırk adet buradan, toplamda seksen beş adet ne var? Sıra var. Peki devamda diyor ki bir sırada en çok üç öğrenci oturabiliyorsa, yani seksen beşi üç ile çarparsam her sırada üç öğrenci oturtturmuş olurum. üç kere beş, on beşin beşi elde var bir. üç kere sekiz, yirmi dört, bir de elde yirmi beş olur. Yani iki yüz elli beş buluruz bu şekilde öğrenci sayısını. Bu da en fazlayı verir bize. Diğer sorumuzda ise ne demiş? Bir mağazada beş çanta satın alana bir çanta hediye ediliyor. Toplamda yüz on çanta alan birisi kaçını hediye olarak almıştır? Şimdi beş tane çanta almış. Bir tane de hediye edilmiş. Toplamda altı çanta alıyor bir beş alışta. O halde acaba yüz on tane çantanın içinde kaç tane bu altılı gruplardan var? Bakalım. altıya bölelim. Bir defa altı çıkardım elli. sekiz defa çarpıyorum kırk sekiz çıkarıyorum iki. iki tane arttı. Ama on sekiz tane ne var? Bu gruplardan var. Bu on sekiz tane bu gruplardan beşer tanesini ne yapar? He, mağazadan alır. Hediye olarak da birer tanesini alacağı için on sekiz tane hediye almış olur. Bu kalana da hediye yok artık. Bu iki tanesini de normal hediyesiz bir biçimde alacaktır. Buradaki sorumuza bulalım, bakalım. Diyor ki aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulalım. Şimdi çarpanlarını bulurken nasıl davranıyorduk? Çarpanlarını bulurken çarpanı demek aynı zamanda neyi demek? Böleni demek. Bunu iyi bileceğiz. Hangi iki sayının çarpımı acaba yetmiş iki yapar? Buna bakacağız. Yani mesela bir çarpı yetmiş iki. iki ile yetmiş iki neyi çarparsam yetmiş iki elde ederim? otuz altıyı. üç ile yirmi dördü. dört ile on sekizi, beşin bir katı değil, değil mi? altı ile on iki, yedi olmaz, sekiz ile de dokuzu. Çarptık ve ne yaptık? yetmiş iki bulduk. Sonra altmışa bakalım. Hadi aynı mantıkla altmış yapalım. bir çarpı altmış, sonra iki çarpı otuz, sonra üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on şeklinde bunu yaptık. Sonra doksana bakalım. doksan ise bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, dörde bölünmez, beşe bölünür ama beş çarpı, şimdi dokuzun içinde bir defa beş var. kırk kalır, kırkta sekiz defa var. Sonra altı çarpı on beş, yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz çarpı on şeklinde de bunu bulduk. Şimdi burada bize neler sorulabilir örneğin? Burada bize kaçar adet böleni vardır? Çarpanı demek aynı zamanda neyi demekti? Böleni demekti, değil mi? Kaçar adet böleni vardır? Bunu sorabilir. Bakalım burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da burada. on iki tane böleni vardır. Bunun altı burada, altı burada. Bunun da on iki tane çıktı. Bunun Bunun da on iki tane çıktı ama on iki tane olmak zorunda değil. Durun, başka bir sayı yapalım. Mesela otuz altıyı yapalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı iki defa saymıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz mesela. Bunda dokuz tane oldu. Diğerleri tesadüfen eşit çıktı. Yani bu şekilde kaç adet vardır diye sorabilir. Ne yapacağız? Bölenlerini bulacağız, sayacağız ve işaretleyeceğiz.
Peki bunların içinde neyi sorabilir? Şimdi baktığımda yetmiş ikiyi bölen ne var burada? En küçük bir var. altmışı bölen, doksanı bölen, otuz altıyı bölen hep bir var. O halde bir sayının en küçük bölenine ne diyeceğiz? bir diyeceğiz. Tamam mı? Sonra yetmiş ikiyi bölen en büyük sayı ne var? yetmiş iki, altmışı, altmış, doksanı, doksan, otuz altıyı, otuz altı. O halde ne diyeceğiz? Bu bir sayıyı bölebilen en büyük doğal sayı da sayının kendisidir diyeceğiz. Yani en büyük çarpanı kendisi oluyor burada. Bir de bu sayıları mesela bir tanesini seçelim. Bir, pardon, bir bunu seçelim, bir bunu seçelim. İki tanesini seçelim. Bir de bir şeyin karesi olsun. Bunları küçükten büyüğe, bu bölenleri küçükten büyüğe sıraladığımızda ne oluyor? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve yetmiş ikiyi sıraladım. Küçükle büyüğü çarptım yetmiş iki. iki ile otuz altı yetmiş iki. üç ile yirmi dört yetmiş iki. dört ile on sekiz, altı ile on iki, sekiz ile dokuz hep yetmiş iki. Biz buna gökkuşağı yöntemi diyoruz. En dışarıdan içeriye doğru ne yapıyor? Bu en uzaktan en yakına doğru çarptığımda hep sayıyı elde ediyoruz. Aynı şey bunda da geçerli. Mesela bir, iki, üç, dört, altı, sonra dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı diye yazıyoruz ya. Ne olacak yani? bir otuz altı, kalemimi değiştireyim. iki on sekiz, üç on iki, dört dokuz ya. altı altı diye bakacağız buradaki duruma da. Evet, buradaki sorularımıza bakarsak seksen dört sayısının asal çarpanlarının toplamını bulalım demiş. Şimdi biz biraz önce ne yaptık? Bütün bölenlerini, yani bütün çarpanlarını bulduk. Bunda da yine hepsini bulalım hadi. Şimdi seksen dört sayısını nasıl bulabiliyoruz? Hangi iki sayının çarpımıdır diye bakacağız. Yani o da bir çarpı seksen dört, ikiye bölünür iki çarpı kırk iki, üçe bölünür rakamları toplamı üçün katı çünkü. üç çarpı yirmi dört oldu değil mi? Hayır. üç çarpı üçün içinde iki defa var yirmi sekiz pardon. dört olur. dört çarpı yirmi bir olur. beş olmaz. altı olur çünkü ikiye ve üçe bölünüyorsa altıya da bölünür. sekizin içinde bir defa, yirmi dördün içinde dört defa. Sonra yedi çarpı on iki oldu. sekiz olmaz. dokuza bölünmez. on, on bir, on iki de geri döndü. Bu kadar. Şimdi bunların içerisinde asallara bakacağız. Neler asalımız bizim? İkiler asalımız, üçler asalımız, yediler asalımız. O halde asal çarpanların toplamı dediği için yedi, üçü ve ikiyi toplayacağız. Sonucu on iki olarak bulacağız. Peki bunu başka nasıl yapabilirdik? Eğer öğrenmişseniz liste yöntemini kullanarak da asal kelimesi geçtiği zaman ama sadece, yoksa hep çarpanların hepsini buluyoruz. Ama asal kelimesi geçerse Liste yöntemi kullanarak mesela ikiye bölerim kırk iki, ikiye bölerim yirmi bir, üçe bölerim yedi, yediye bölerim bir şeklinde yapıp burada kullanılan asallar neler? iki var, üç var, yedi var ve iki tane iki ya, iki tane ikiyi toplamam. Bunları toplarım, birer adet alırım. Yani buradan da on iki olarak bulabilirim eğer bu yöntemi öğrenmişseniz. Diğer soru ne diyor bize? Yukarıda bir sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre B eksi A kaçtır? Ne yapıyorduk? Biraz önce de söyledim. bir ile kırk beşin çarpımı kırk beş ise A ile on beşin çarpımı da kırk beş olabilir. Peki nasıl buluyoruz? kırk beşi on beşe bölerek buluyoruz tabii ki. Kaç adet var? üç adet. üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere bir üç. Bir de elde dört çıkardık. sıfır sıfır. Yani A'yı böylelikle üç bulmuş olduk. Sonra beş ile hangi sayıyı çarparsak kırk beş elde ederiz? Bulabilmek için kırk beşi beşe bölelim. dokuz defa dokuz kere beş kırk beş çıkardık. sıfır sıfırdan B'yi dokuz olarak bulabiliyoruz. B eksi A'yı yani dokuz eksi üçü soruyor bize. Ne olarak bulduk onu da? altı olarak bulduk. Buradaki sorumuza baktığımızda ise ne demiş bize? beş iki A B sayısı üç ve beş ile tam olarak bölünebiliyor. Buna göre A artı B en çok kaçtır demiş. Şimdi o halde bunları bir inceleyelim. Nasıl yapıyoruz? beşe, üçe ve beşe bakacağız. Burada ilk önce beşi inceleyin, olur mu? Çünkü neden? Birler basamağını hangi sayı ilgilendiriyorsa ilk onu incelemelisiniz. Peki beş ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı ya sıfır ya da beş olacaktı. O halde bunu beş iki A sıfır ya da beş iki A beş şeklinde yazabilirim. Hemen şurada bir kontrol edin. Rakamları farklı dedi mi? Demedi. O halde devam ediyorum işlemimi yapmaya. Şimdi devamında üç ile bölünebilmeye bakacağız. üç ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. O zaman toplayalım. beş iki daha ne yapar? yedi. Değil mi? yedi. yedi artı A üçün bir katı olsun diye A'ya iki verebilirim mesela, değil mi? yedi, iki daha ne yapar? dokuz. dokuz üçün katıdır. Bir tane bulduktan sonra üç ekleyerek devam edin. Tekrar düşünerek zaman kaybetmeye gerek yok. Mesela ikiye üç ekle beş. beşe üç ekle sekiz. Yani A beş ve sekiz değerlerini de alırsa rakamları toplamı üçün katı olurmuş. Gelelim diğerine. beş, beş, on, iki daha on iki. on iki zaten üçün katı olduğu için buraya sıfır gelebilir. Bir tane bulduk. üç ekle, üç ekle, üç ekle. A bu değerleri de alabilir. A ile B'nin toplamı en çok diyor. Şimdi sıfır verdiğimde bu ikisini toplasam iki, bu ikisini toplasam beş, bu ikisini toplasam sekiz buluyorum. Bu ikisini toplasam beş, burayı toplasam sekiz, bu ikisini toplasam on bir ve bu ikisini toplasam on dört buluyorum. Tabii ki en büyüğü de hangisi oluyor? on dört oluyor. O zaman cevap olarak on dördü alıyoruz. Gelelim diğer sorumuza, ne demiş bize?
Bu sorumuzda ise rakamları farklı e, dört, iki, sekiz A B sayısı altı ile tam olarak bölünüyor. Hadi bakalım, altı ile bölünebilme kuralı neydi? ikiye ve üçe bölünen sayılar altıya da bölünürler, değil mi? O halde burada ilk önce ikiyi inceleyeceksiniz. Çünkü birler basamağını ilgilendiriyor. iki ile bölünebilme kuralı neydi? Sayı çift olacak. Yani birler basamağı sıfır, iki, dört, altı ve sekiz alabilir. O halde burada rakamları farklı olduğunu da düşünürsek sıfırı verebilirim. Bakın neyi veremiyorum? ikiyi veremiyorum, dördü veremiyorum, altıyı verebilirim, sekizi de veremiyorum. Sadece alabileceğim bu iki değer var. Şimdi sıra nerede? üçte. ikiyi bitirdik çünkü. Rakamları toplamı üçün katı olacak. Toplayalım on dört. on dörde bir eklersem ne olur? on beş olur. O yüzden A'ya bir verebilirim. Bir tane bulduktan sonra üç ekle, üç ekle şeklinde devam etsin. Fakat rakamları farklı olduğu için bunu alamam. A'nın alabileceği bir ve yedi değeri var. Buraya bakalım şimdi. Burada ise yirmi oldu. Değil mi? Rakamları toplamı yirmi. yirmiye yine bir eklersem ne olur? üçün katı olur. O halde bir ek bir oldu. üç ekle, üç ekle dedik. Rakamlar toplamından yine bunu alamadık. İkisinde de pardon rakamlar farklı olacağı için yine dördü alamadık. İkisinde de bir ve yedi çıktı. O halde A yedi ve bir değerlerini alabilir diyeceğiz.